Evet. <clears throat> Bu oyun tahtasındaki bazı birim karenin başlangıçtaki görünümü aşağıdaki gibidir. Yani iki tane mavi var. Diğer renkleri biz dolduracağız muhtemelen. Bu oyun tahtasının görünümü hiçbir anda değişmeyeceği fark edilmiş. Ha, değişmeyecekse yan yana 3 tane renk olmayacak. Öyle düşünelim. Yani iki mavi, o zaman burası kesinlikle kırmızıdır. O zaman burası kesinlikle kırmızıdır. Devam edelim. Arkadaşlar mesela bir mavi, bir mavi, şura mavi olursa, şu bölge mavi olursa 3 tane mavi yan yana olacağı için burası da kırmızıdır kesinlikle. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Mavi mavi, şurası da mavi olursa şu adam rengi değişeceği için şurası da kırmızı olmak zorunda. Yani 3 tane ard arda mavi olmayacak. 3 tane ard arda kırmızı da olmayacak. Demek ki şu alttaki satır mavi olacak arkadaşlar. Şurası mavi olacak. Şimdi aynı şekilde bakın. Kırmızıların da devamı bir kırmızı, iki kırmızı, üçüncü kırmızı olmasın diye şurası mavi olacak. Şimdi L yapalım. Bir kırmızı, iki kırmızı. Şurası da kırmızı olursa renk değişir bir sonrası. Onun için şurası da mavi olacak. Otomatikman en alttaki mavi olursa bu sefer bir saniye sonra rengi değişecek. Onun için burası mavi olmamalı, kırmızı olmalı. Toplam kaç tane mavi renkte şey var? 2, 4, 5 tane var. Cevabımız Ceyhan.